ये रिश्ता क्या कहलाता है।
Endişelenme büyük baba. Arohi çok akıllıdır. O her şeyi halleder. Aru?
Aru canım.
Neredeydin Aru? Çok geç kaldın.
Aru ne oldu? İyi misin?
Neden cevap vermiyorsun? Sen iyi misin?
Şaşırmayın Bay Maniş. Ben sadece sizlere çok teşekkür etmek için buraya geldim çünkü bunu hak ediyorsunuz. Hepiniz kızınızın bugün orada yaptıklarıyla gerçekten gurur duymalısınız. Aslında onun bu yaptıklarıyla aramızda olan kötü olayların hepsini bize unutturdu. Her şeyi unuttuk. Ve buraya da buradaki herkese tüm kalbimle teşekkür etmeye geldim. Torununuz Doktor Arohi hayatını riske attı ve oğlum Abhimanyu'nun hayatını kurtardı.
Hayatını riske mi attı? Sen ne diyorsun?
Evet, doğru. Arohi hayatını riske atıp düşünmeden kendini ateşe attı. Doktor Arohi, artık tüm hayatım boyunca size minnettar kalacağım. Çok teşekkür ederim.
Aru lütfen abiyle ilgilen.
Akshara.
Beni bırak, onunla ilgilen.
Biz kızlarımızla her zaman gurur duyduk Bay Harshvardhan. Ama bunu sizin de anlamış olduğunuza çok sevindim. Onları bir cam parçası olarak görenlerin elmas olduklarını fark etmesi gerçekten bizim için büyük bir mutluluk.
Çok haklısınız.
Aslında ben her zaman kızlarınızın oğlum Abhi'nin hayatı için bir sorun olduğunu düşünmüştüm. Ama bugün onların bir sorun değil, çözüm olduğunu gördüm. Teşekkür ederim.
Sizin oğlunuzun hayatıyla ilgili tüm sorunlardan kızlarım sorumlu değil. Asla da sorumlu olmadılar Bay Harshvardhan. Bunu unutmayın. Neyse boş verin. Sizin ailenizin ve oğlunuzun mutlu olmasına sevindim. Size iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.
Pekala. Size söylediğim gibi geçmişte ne olduysa unutmak istiyorum. İnanın ki bugün size çok minnettarım. Arohi evimize geldi ve ben de onu bırakmak istedim.
Aru, Abhimanyu nerede?
O gitti.
Teşekkür ederim.
Doktor Arohi Abhimanyu'yu kurtardı.
Akshara nerede?
O gitti.
Tamam, kabul. Ben senin için hiç kimseyim. Peki tamam, senin için özel biri olmadığımı kabul ediyorum Akshara. Peki kabul. Ama benim yaşamamın ya da ölmemin umurunda olmadığını nasıl kabul edebilirim ki? Gerçekten aptalın tekiyim. Senin benim her şeyim olduğunu düşündüm. O alevlerin içine girdiğimi biliyordun ama yine de sen bunu bana nasıl yaparsın? Ben bunu hak ettim mi Akshara? Ne dediysen hepsini kabul ettim. Beni sevdiğin konusunda yanılmış olabilirim ama beni orada ölüme terk ettin sen.
Abhimanyu'nun hayatını kurtardığın için mutluyum ama onların evine gitmemeliydin. Sana bir şey söylüyorum Aru.
Oraya gittiysem ne olmuş?
Aru?
Biz onunla aynı ekipteyiz. Durumu çok kötüydü. Bunun nesi yanlış?
Sana daha önce de söyledim. İşle özel hayatını sakın karıştırma. Bunu unutma.
Sence bu adil mi? Akshara oraya gidebilir ama ben gidemem.
Kızım Aru?
Aru, abimi yanlış anlıyorsun. Sözlerine dikkat et lütfen.
Benim hep hatalı olduğumu düşünüyorsunuz.
Hayır.
Amca bak, bunda kızılacak hiçbir şey yok. Büyük baba, ne olursa olsun yaptığım doğruydu. O zaman neden bana kızıp duruyorsunuz? Onu o durumda bırakıp gidemezdim. Hem de asla. Doğru olanı yaptım. Ben yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Akshara. Akshara değil, Arohi. Beni kurtaran Arohi. Yoksa o Akshara mıydı? Hayır. Akshara orada olsaydı beni kurtarırdı. Beni kurtaran Arohi'yi herkes gördü. Gözlerimle gördüm. Peki neden Akshara orada gibi hissediyorum? O benimleydi. Bana neler oluyor böyle? Neden onu düşünüp duruyorum? Hayır.
Aru sen onunla ilgilen. Hadi git ve onu kontrol et lütfen. Aru, Abhimanyu nerede?
O gitti.
İçeride olduğumu biliyorlardı ama herkes kaçıp gitti. Arohi hariç tabii.
Kızım inan bana, sen bana bugün çok büyük bir iyilik yaptın. Sen sadece abinin değil, benim de hayatımı kurtardın.
Aferin Doktor Arohi. Bugün hepimiz sana çok minnettarız.
Şimdi bana kötüsün diyeceksin. Öyle değil mi Akşu? Peki gidip herkese ve Abhimanyu'ya tüm bu gerçeği anlatacak mısın? Onlara gidip Abhimanyu'yu kurtaran Arohi değil, ben miyim diyeceksin. Bunu yapacak mısın ha?
Hayır. Yanılıyorsun. Bunu yapmayacağım. Çünkü bunu neden yaptığını biliyorum. Senin amacın beni küçük düşürmek değildi. Senin tek amacın abinin kalbinde yer kazanmaktı, değil mi? Çünkü ona karşı hala hislerin var.
Sakın inkar etme. Çünkü bunu senin gözlerinde görebiliyorum.
Güzel. Beni anlamışsın. O yüzden onun etrafında olmak için bahaneler bulma. Doğum gününde yaptığın gibi ve kampa gitmek için bahaneler uydurmayı bırak. Ve bu konuda seni son kez uyarıyorum Akshara. Beni anladın mı?
Ben hiçbir şeyi isteyerek yapmadım Aru. Sen bana hiçbir zaman inanmadın. Her zaman bunları bilerek ve isteyerek.
Boş boş konuşma ve bana cevap ver. Ben abiyle yakınlaşacağım ve sen geri çekileceksin. Evet ya da hayır.
Lütfen. Aç şu telefonu. Lütfen aç.
Abhimanyu arıyor. Açacak mısın yoksa?
Açacağım. Sana verdiğim sözü yerine getireceğimi kanıtlamak için telefonu açacağım Aru.
Öyle mi? Aç hadi. Cevap ver. Konuş onunla. Onunla hiçbir alakan olmadığını ve onu unuttuğunu söyle.
Merhaba Abhimanyu, beni niye aradın?
Farkında mısın bilmem ama ben o ateşin içine girdim. Ve teşekkür ederim. Ben çok iyiyim. Sorduğun için sağ ol.
Tanrı'ya şükür iyisin. Seni oradan Arohi kurtardı. Telefonu ona vereyim mi?
Seni yanlışlıkla aramadım Akshara. Ben sadece seninle konuşmak istiyorum.
Peki ne konuşmak istiyorsun?
Bana söyleyeceğin bir şeyin yok mu yani ha?
Hayır, senin bana soracağın bir şey var mı peki?
Seni arayıp rahatsız ettiğim için çok özür dilerim. Hoşça kal.
Hoşça kal. Görüşürüz.
Vay canına. Bu harika. Onunla açık açık konuştun. Bu harikaydı. Her neyse. Bunu yapmaya devam et. Sakın Abhimanyu'ya yanaşayım deme Akşu. Anladın mı?
Sen ne biliyorsun ki? Abinin teklifini reddettim. Ben bunu yaptım. Neden biliyor musun?
Bunu benim için mi yaptın? Benim için fedakarlık yaptın ha? İyilik mi yaptın? Şimdi vazgeçtiğini söyleyip Abhimanyu'yu ne kadar sevdiğini mi anlatacaksın?
Bak, benden istediğin şeyi yaptım. Şimdi lütfen bunu uzatma. Ona gerçeği söyleseydim neler olacağını sen de iyi biliyorsun. Çünkü Abhi beni çok seviyor. Senin bahsettiğin bu fedakarlığı da emin ol senin için yapmadım Aru. Ben bunu ailem için yaptım. Çünkü benim için evlilik iki aile arasında olur. Çünkü Birla ailesi ve Goenkalar hiç anlaşamıyor. Bu ilişki benim için zor. Bunu sen de gördün. Bay Harsh'ın bize nasıl teşekkür etmeye geldiğini gördün. Az kalsın yine kavga edeceklerdi. Birbirlerine karşı tavırları çok kötüydü. Ailelerin iyiliği için kendimi bu ilişkiden azat ettim Aru.
Abhimanyu'dan uzaklaşayım diye bana bunları söylüyorsun Akshara, değil mi? Söyle hadi.
Sen artık beni nasıl anlamak istiyorsan öyle anla. Zaten sen beni hiçbir zaman anlamadın. Ve her zaman benim gibi olmak istedin Aru. Sadece kendin ol, bu bize yeterdi. Çünkü biz seni böyle seviyoruz. Ne istiyorsan onu yap. Artık umurumda bile değil.
Abhimanyu'nun teklifini geri çevirerek bana iyilik yaptığını mı sanıyorsun sen? Bence aptallık yaptın. Onun teklifini kabul etmeliydin. Çünkü Abhimanyu 2 gün içinde yaptığı bu hatayı anlayacaktı. Bunu sen de çok iyi biliyorsun değil mi? Bu yüzden teklifini kabul etmedin.
Söylediklerimde haklıyım, öyle değil mi? İstersem sana engel olabilirim. Bu bana bağlı Akşu.
Benim acımı hiç anlamadın ve asla anlamayacaksın da. Sadece kendini düşünüyorsun Arohi. Ama artık bu umurumda bile değil. Şu an beni tek üzen şey Abhimanyu'nun benim yüzümden hayatının mahvolması. Ne benim ne de Abhimanyu'nun acısını hiç anlamadın. Onun ne kadar acı çektiğini düşünüp üzüleceğini burada karşımda durmuş benimle pazarlık ediyorsun Aru. Bu konuda çok yanılıyorsun. Abhimanyu ile beni yanlış anlıyorsun. Bunu unutma. Ve biliyor musun, senin bu yaptığına bencillik denir. Ve sen çok bencil birisin. Sakın şunu da unutma. Lütfen bana cahil muamelesi yapmayı da bırak artık. Ve sürekli sorun çıkartıp insanları üzme Arohi. Ne benim ailem ne de Abhimanyu'nun ailesi için sorun çıkarma.
Benim Abhimanyu ile evlenmemi hiç istemiyorsun değil mi? Eğer onunla evlenirsek Abhimanyu'nun sana geri dönmesi ve herkesin seni haklı görmesi için her şeyi yaparsın Akshara. İstediğin bu mu ha? O zaman seni şimdiden uyarıyorum. Bunun olmasına asla izin vermem. Sen kendi kaderini yaşa ve benimkine de sakın karışma, anladın mı?
Yeter artık Arohi, böyle konuşma.
Bana bağırma.
Başka türlü laftan anlamıyorsun. Kes şunu diyorum. Ben mi mutluluğuna engel olacağım? Ben mi? Sen mutlu ol diye ben her şeyden vazgeçtim Arohi. Seni kendimden bile önce düşündüm ama sen mutluluğunu düşünmediğimi söylüyorsun bana, öyle mi? İşte bu yüzden beni hiçbir zaman anlamadığını söyleyip duruyorum Aru. Sen beni hiç anlamadın. Güzel. Pekala ama bir şeyi çok iyi anla. Ben, sen, orada olan her şeyi biliyoruz. Onu o yangından sen kurtarmadın. Herkese bunun gerçek olduğunu anlatabilirsin ve herkesi kandırabilirsin. Ama bu sen istediğin için olmayacak. Tamam, istediğin şey olacak çünkü ben çevremdeki kimseye bir şey söylemeyeceğim. Ama sen yine de beni sürekli olarak mutluluğunu engelleyen biri olarak görüyorsun Aru. Peki tamam, ben gidiyorum. İstediğin gibi yaşayabilirsin Arohi. İstediğini yapabilirsin. Bundan sonra sana engel olmayacağım asla.
Peki bundan nasıl emin olacağım? Çünkü her zaman sen güvenimi yıktın.
Aru, o zaman bunu sana kanıtlamak için ne yapmam gerektiğini söyler misin? Çünkü sen de biliyorsun ben artık Abhimanyu ile ilgilenmiyorum.
Söyleyeceğim. Ama doğru zaman geldiğinde. O zaman sana inanacağım.
O günü bekleyeceğim Aru.
Ben de.
Abhimanyu ünlü bir kalp doktoru değil mi? Kalbindeki kötülükleri anlamaması için Tanrı'ya hep dua edeceğim Arohi. Çünkü Abhimanyu senin gerçek yüzünü görürse kalbi gerçekten kırılır.
Neden aradığımı soruyor bir de. Oysa onun başı belaya girdiğinde ben burada çok endişeleniyorum, değil mi? Harika Doktor Abhimanyu Birla. Sen yanlış kişiye aşık oldun. Havuçlu helva. Anne bunu yapma diye seni...
Ne? Sen ne yapıyorsun abi? Elim yanabilirdi. Korkuttun beni oğlum.
Anne lütfen senin dinlenmen gerek.
Bak ben yatmaktan çok sıkıldım abi. Ve helva yapmaya karar verdim, tamam mı?
Kim yatmaktan sıkılır ki anne? Lütfen hemen bırak şunu ve odana gidip dinlen. Hadi bakalım bırak şunu.
Abi helva daha pişmedi ki ama. Bunu bırakıp odama gidemem ben. Anladın mı? Ayrıca babam bugün benden havuçlu helva istedi. Bırak da yapayım ha lütfen. Ne oldu? Neden öyle bakıyorsun?
Yok bir şey. Onun sana olan davranışını gerçekten hiç sevmiyorum anne ama bugün sanırım seni çok iyi anlıyorum. Nasıl bir his olduğunu yani. Senin ve benim kaderimiz aynı. Bizi sevmeyenleri seviyoruz. Sevdiğimiz insanlar varlığımızı umursamıyor bile. Bizim için sadece acı var, aşk değil.
Abi, oğlum böyle konuşma.
Biliyorum belki saçmalıyorum ama artık çalışma lütfen. Otur şuraya hadi.
Ne yapıyorsun sen?
Çalışamazsın. Hemen şuraya otur dedim anne.
Abi, ama helva ocakta.
Hadi.
Bak yanabilir.
Ben yaparım. Sen ellerini yıka ve dinlen lütfen anne.
Dur, elini yakacaksın oğlum.
Sen endişelenme anne. Beni hastanede çalışırken görseydin ne kadar hassas olduğumu anlardın. Sen merak etme. Bana hiçbir şey olmaz. Oh.
Demek öyle ukala doktor.
Vay canına. Helva ha?
Helvanın kokusu bütün evi sardı abi.
Tanrı'ya şükür geldiniz. Yardım edin hadi.
Ah, nasıl
Elbette.
Hadi şunu kesin.
bir yardım?
Ha, bu kadar
Bak oğlum
Senin
yeter mi?
onu ben...
dinlenmen gerek.
Tamam. Bu iyi.
Otur hemen.
Bak.
Otur.
Güzel.
Sen söyle yeter.
अपनों का साया हो जहाँ जाए, रोशनी के दीप जलाए। ये रिश्ता क्या कहलाता है, ये रिश्ता क्या कहलाता है। ये रिश्ता क्या कहलाता है।
Çemen tohumu kaynat ve sonra da iç. Hiçbir şeyin kalmaz. Emin ol kendini daha iyi hissedeceksin. Gülümsemesine bak. Aynı acı çemen tohumu gibi.
Değil mi?
Harika. İyiyiz değil mi?
Evet.
Evet, evet.
Sen ne dersin?
Ben bir bakayım.
İşte havuçlu helva hazır. Anne?
Kızlar yemek yemek istemiyor. Ben de meyve suyu gönderdim.
Evet, çok iyi oldu. Zaten yorgunlardı. O yüzden canları yemek istemez tabii.
Aru bugün harika iş çıkardı değil mi? <laughs> Bizi gerçekten çok gururlandırdı. O yüzden Harsh Birla evimize teşekkür etmeye geldi.
Çok haklısın, harika bir iş çıkardı. O bugün bir doktorun yapması gerekeni yaptı ve bir hayat kurtardı.
Doktor olduğu için değil. Bence Arohi'nin Abhimanyu'ya olan ilgisi devam ediyor. Aslında benim gözlemlediğim kadarıyla Arohi Abhimanyu'dan hala hoşlanıyor.
Bu asla onun elinde olan bir şey değil.
Ama yine de her şeyi bilmesine rağmen Birlaların evine gitti. Üstelik bunu da bize kızarak söyledi.
Abhimanyu için gittim. Peki bunda yanlış olan ne var büyük baba?
Maniş, nereye gidiyorsun? Yemek yemedin daha.
Aslında bu evde ne zaman Birlalardan bahsedilse hep bir sorun çıkıyor. Aslında tek derdim o da değil. Bakalım bundan sonra neler olacak Sıvarna. Bunu göreceğiz. Bu yüzden iştahım kaçtı.
Arohi ve ben çok farklıyız. Düşünme tarzımız da öyle. Ama konu ailemiz olduğunda kardeşimin yanında olurum.
Seni hastaneye yatıracağım anne.
Hastaneye mi? Sen delirdin mi?
Anne.
Sadece biraz başım döndü. Ne olur abartma abi.
Anne, beni hiç dinlemiyorsun. Sana dinlenmeni söyledim. Burada kalırsan çalışmaya devam edersin. Birkaç test yapmamız gerek. Hastaneye yatmak zorundasın. Konu kapandı, o kadar.
Bence hastaneye yatmasına gerek yok. Biz burada hallederiz.
O benim annem. Ona fakir hastalara davrandığın gibi davranamazsın. Anladın mı beni? Çalıştığı yetmedi mi? Bizleri idare ediyor işte. Evi idare ediyor. Peki onunla kim ilgilenecek ha?
Hayır anne. Artık bu evde bunları konuşmanın zamanı çoktan geldi de geçiyor bile, tamam mı? Eğer annem burada olmasaydı hiçbirimiz ayakta kalamazdı. Ben bir doktorum. İnsanları tedavi ederim. Annemi tedavi edemeyeceksem neden doktor oldum ben?
Abhi.
Ve bir doktor olarak da anneme en iyi tedaviyi vermek istiyorum. Bu benim görevim. Ve annemi de bu tedaviyi uygulamak için bir an önce Birla Hastanesi'ne götürmek zorundayım. İtiraz istemiyorum, benimle geliyorsun. Onu götüreceğim.
Bunun için zamanın yok. Sen hastanemizin baş cerrahısın. Bir sürü işin var. Mancara'ya nasıl bakacaksın ha? Dikkatinin dağılmasını istemiyorum.
Unutma ki o benim annem. O benim hayatım. Başka doktorlar da var, hallederiz lütfen.
Ama senin gibisi yok.
Öyle mi? Ruby ile ilgilenmem için mi ameliyatı başkasına verdin o zaman ha?
Harsh, sakin ol. Bırak gitsin. Abhimanyu, onu hastaneye götür. Tüm testleri yap ve onu hemen geri getir. Raporlara göre ne gerekirse yaparız evlat.
Teşekkür ederim amca. İstediğim de buydu zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.